Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlar Gülsüm Hanım ve Hüseyin Bey için. Hatta lütfen devam etsin. Biz de Hüseyin Bey ile Gülsüm Hanım'ı biraz alkışlayalım. Ha? Gülsüm Hanım da karşılık veriyor. Devam etsin. Biraz hareketlenelim. Şimdi böyle yani yarışmaya başlayacağız. Aa, karşımıza butonlar geldi. Yok mikrofonlar takıldı. Bir önce yarıştılar. Ne olacak finalde filan diye düşününce insan böyle yavaş yavaş kabuğuna çekilmeye başlıyor. Hiç arzu etmediğimiz bir şey. Biz zaten sonuçtan bağımsız olarak yarışmaya alışmışız.
Kesinlikle.
Siz nasıl yarışmaya alıştınız? Siz daha yarışmadınız.
<laughs> Aynen.
O yüzden alışamadınız.
Ekran başında sıkıntı yok. Orada gayet iyiyim. Yani sizin en zor, e, çok zor dediğiniz sorulara tek sefer cevap verebiliyorum bazen.
Güzel. Maşallah çok hoş.
Bazen de en basit sorulara çok saçma sapan cevap veriyorum.
Açıkça söyleyeyim o zaman benden iyisiniz. Ben çünkü yazıyorum, geliyorum burada çekiyorum.
Yani bazen de
Bazen gidiyorum evde izlerken bu neydi acaba diye kalıyorum. Vallahi benden iyisiniz. Şu kadarını söyleyeyim ama e, tanışma videosunda öyle cümleler kurdunuz ki beni biraz ürküttünüz. Bu benim için sadece bir yarışma değil, kendimi sınava ortaya koyma ne?
e, kendi ya ben biraz böyle sessiz ve içine kapanak biri olduğum için biraz benim için büyük bir adım burada olmak açıkçası. O anlamda bahsetmek istemiştim, söylemek istemiştim.
Ama kelimelerle aranız iyi. Güzel kullanıyorsunuz, güzel kuruyorsunuz cümlelerinizi, onu anladık yani.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Geri kalan kısmını da lütfen şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak anlatın.
E, merhaba, ben Gülsüm Çavuşoğlu. bin dokuz yüz seksen beş Giresun doğumluyum. E, bir mağazada tezgahtar olarak çalışıyorum. Kelimeleri seviyorum, oyunlarını. E, dolayısıyla yani e, bundan sebeple de e, mazide hoş bir anı bırakmak için buradayım.
İyi yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Peki çalışma disiplininiz nasıl bu aralar? Yoğun mu mesai?
Evet.
Bugünün kazananı olursanız hafta finaline gelmekte zorlanır mısınız?
Gelirim. Yok, sıkıntı olmaz, gelirim.
Sıkıntı olmaz.
Aynen.
Çok güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Çünkü beyefendinin işi başından aşkın. Açıkça söyleyeyim. Önemli bir iş yapıyorlar hakikaten. Beraberinde daha da önemli bir işi var evde. Üç tane çocuğu var.
En zoru o herhalde.
Üçü birden M harfiyle başlıyor isimleri. O yüzden M harfiyle üç defa basma arzusunda kendileri. Doğru mu hocam?
Doğrudur. Teşekkür ederim.
Olur. Olur. Şimdi bu arkasından final, sonrasında hafta finali. Hatta birkaç defa daha.
Çok iddialı konuştu ama ben
İddialı.
Yok, iddialı değilim.
İddialı ama yani macera ne kadar zorlu olursa o kadar keyifli geçer hocam.
tabii ki doğru söylüyorsun.
O gözle bakınız ne olur. Lütfen biraz da kendinizi anlatınız.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi Çorum Boğazkale doğumluyum. Ee, hat, evet.
Boğazkale, o siz Hatuşaşlı, Hitit'in başkentinde.
Evet, Hattuşaş.
Maşallah. Buyurun devam edin lütfen.
bin dokuz yüz seksen dört yılından beri de İstanbul'da yaşamaktayız. Ee, Ordu Meslek Yüksekokulu Makine Resim Konstrüksiyon Bölümü mezunuyum. Ee, çöpten elektrik üreten bir firmanın e, proje sorumlusu olarak çalışıyorum.
Çok önemli bir iş işte, bundan bahsediyorum.
Hı.
Hakikaten.
Ev, evet, evet.
Hepimiz için uğraşıyorsunuz.
Yani e, Şu an itibariyle Türkiye'de herhalde gitmediğim il kalmadı. Hepsinde bir tesisimiz var Allah'a şükür.
Çok güzel.
Ee, evliyim, üç çocuğum var. Çocuklarımın ısrarıyla buraya, buradayım. Ee, küçük bir kızım var. Sağ olsun o da beni, şu an hiçbirisinin haberi yok. Gördüklerinde bayağı bir şok olacaklar.
<laughs> Öyle mi?
Onların ısrarıyla geldim zaten.
Güzel güzel yapmışsınız. Hiç de haber vermediniz.
Hmm, bak, hiç kimsenin şu an haberi yok.
Açı vereceksiniz televizyonu.
<laughs> Evet, öyle bir şey.
Aman hocam, planlı programlı yarışmacıları çok severiz. Pek güzel. Ümit ediyorum ki ikinize birden başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Dediğim gibi efendim sonuçtan bağımsız eğleniyoruz ama ümit ederim ki kendinizi net bir şekilde ortaya koyduğunuz, kaybedenin de mutlu olacağı bir yarışma olur. Hı?
Sayenizde.
Başlasın mı?
Tabii ki.
Hadi bakalım. Şöyle bir harf tablomuz var. A harfi kendini gösterdi. Hemen zarını döndürme taraftarıyım. Buyurun döndürdüm de. Şu an itibariyle başladık ve huzurlarınıza iki puan değerinde bir soru geliyor. Okuyalım. Demiş ki us sözünün eş anlamlısı A. Hop.
Akıl,
Akıl gayet güzel. Hemen doldurdu peteğinizi. B harfi. O kimin yüzüne gülecek? Zarını görelim, döndürelim. P harfinden de iki puanlık soru bu seferki iki kelimeden oluşuyor. Ayrı ya da birleşik yazıldığı görülüyor efendim. Ayrı yazıyorlardı, biz de ayrı yazdık. Iceberg'de denen donmuş buz kütleleridir. B. Hop.
buzdağı,
Buzdağı kesinlikle doğru. İkinin üzerine bir iki daha. Etti mi dört? Etti. Dur bakalım. C harfi biraz daha yükselir. Üçler, dörtler gösterir mi? Belli de olmaz. Belki bire döner. Üç. Fena değil. Kaç kelime? Aslına bakarsanız iki kelime ama birleşik yazılıyor. Şöyle soruluyor. Alevilikte ibadet yeri. C. C. Ne dersiniz?
Cemevi.
Cemevi üç puanı sizin peteğinize doğru yollandırdı, iyi yaptı. Ç harfi. Bakın ilk satırın yarısı bitti bile efendim. Dönüyor. Ne geliyor? üç puanlık bir soru yine. Okurum. Çok zor bir şey değil. Adı dört çivi anlamına gelen bir tür dar ağacı diyelim biz buna. Ç.
çarmıh,
Biliyorsunuz çar mıh. Mıh zaten çivi. Çar da cihar. Oradan aklımıza gelsin. yediye üç olmuş. D harfi dönüyor efendim. Biraz yükseliyor artık. Son üç petekte yükseltiyoruz. Bir vites atıyoruz. dört puan değerinde bir soru. Hadi okuyalım onu. Tekrar tekrar devrilip doğrularak. D. İki kelime.
düşe kalka,
İyisiniz, çok iyisiniz. Tebrik ederim. Şimdiden on biri gördünüz. Hocam gerilerde durmayın. Çünkü sakin sakin ilerleyecekler belli ki. Haydi Hüseyin Bey, size bakarak döndürdüm zarımı. E harfinden üç puanlık bir soru. Aslına bakarsanız bir ünlem bu. Okuyalım. Kötü ve beklenmedik, telaş yaratan durumların ünlemidir. E.
eyvah,
Erken basıyorsunuz, ondan oluyor. Siz basıyorsunuz. E'yi bekleyen taraf puanı topluyor. Aman diyeyim, aman diyeyim. F harfi yüzünüze gülmeli. Artık o üçü değiştirmeliyiz. Hadi bir güzel. Dört mü? Fena değil. Hemen okurum.
Patlayıcılar için ateşleme kapsülü. F. Hop!
Fitil.
Fitil değildi de başka bir tane daha vardı ya hani. Neydi o?
Fü- Fünye.
Fünye onun ismi. Dört puan daha. Maşallah maşallah. Bu serin kanlılık çok sık uğramıyor efendim bu masaya. Tebrik ederim sizi. Böyle biraz öveyim de utanın, belki bir yerlerde takılırsınız.
Teşekkürler.
<laughs> Biz de yolumuza bakarız Hüseyin Bey'le birlikte. Merak etmeyin, ben üzerime düşeni yapıyorum hocam. Siz de şu zarı bir döndürün bakalım. Artık ikinci satırdayız. Ha. Kötü giden kaderi değiştirsin, dört puanlık bir soru getirsin. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bir film veya tiyatro eserinin seyirciyle buluşması vizyon. G, G, G nedir?
Gala.
Gala, yabancı kökenli Türkçesini arıyorum ben. Onun ismi nedir?
Gösterim. Gösterim.
Gösterimdir. Dört puan daha. Şimdiden yirmiyi aştınız, yirmi ikiyi buldunuz ama bizim umudumuz var. Hüseyin Bey isminin baş harfine geldi. Buyurun. Niye öyle tereddüt ettiniz? İsminizin baş harfi efendim, halledersiniz.
Teşekkür.
Bu beş puanı yerleştireceğiz sizin peteğe, sekiz edecek. Ben onun peşindeyim. Gelsin bakalım nasıl sorulmuş. Bir devletin hüküm sürdüğü gökyüzü parçası. He!
Havaalanı ne?
Havaalanı değil. Başlangıcı güzel ama ikinci kısımda takıldılar. Siz onu
Hava sahası.
takılmamış.
Lütfen.
Şöyle bir ayağa sürçmüş. Ondan dolayı olmuş ne olduysa. Hocam on katına doğru ilerliyor. Değişmeli artık bu. Buyurun muallak peteğe. İyi mısın, iyi misin? beş puan değerindesin. O zaman iyisin sen. Gelsin. Yapı kullanma izin belgesi. İ.
İmar.
İmar değil.
İskan.
Öbürü bastınız mı?
İskan.
Abba. Siz bizi bundan sonra görün. Dur şu sekizi bir on yapalım, pardon. Ondan sonra görün. Olur mu? Gelsin. Dönüyor. dört puanlık bir soru getiriyor. Okuyor. Okurum. Demiş ki cezaevi Rumca kökenli K. Ne olabilir? Asıl anlamı kümes demek. Benziyordu aslında. Hop!
Kodes.
Biliyor. Yapıştırıyor maşallah. Siz çok kitap okuyormuşsunuz öyle mi?
Yani bu ara pek okuyamıyorum ama evet.
Ha bu ara vakit ayıramıyorum çünkü başka bir uğraşım var. Gitar çalmaya başladım de, demiştiniz.
Gitar öğrenmeye çalışıyorum, evet.
O yüzden de biraz okumayı kenara mı attınız?
Çok aynen ona ağırlık verdim.
Ne yaptınız? Peki bulmaca falan onlara da merakınız var mı?
Bulmaca eskiden çözüyordum.
Hı hı.
Ee, şimdi bu sanal oyunlar daha revaçta olduğu için onlarla onları oynuyorum.
Vakit ayırıyorsunuz onlara da.
Ara ara yani.
Pratiğiniz sağlam hanımefendi. Hakikaten öyle. Refleksler zirvede. Dur bakalım tam ortasına geldik ama Hüseyin Bey halen vazgeçmedi. Ben de şu an kusura bakmayın onun yanındayım. Buyurun döndürüyorum zarları.
dört puan değerinde L harfiyle başlıyor. Şöyle soruluyor efendim. Biraz eski bir kelime. Hoşluk, incelik anlamında. L, L, L.
Letafet.
Dediler. Bakın otuz biri otuz beşe çevirdiler. Biliyorum çok hızlı hocam. Ben de fark ettim yani. Nasıl bu kadar hızlı? Kafasını karıştırmaya çalışıyorum. Karışmıyor da. Durun bakalım. Biz de mi hızlansak acaba? beş puan geldi. M harfiyle başlar. Aa, burada size verecektik ya zaten. <laughs> Onu bile unuttuk. Bu kimin için olsun peki?
Mirhan için olsun.
Mirhan için olsun. En büyük Mirhan'dı değil mi?
Ortancası.
Ortancaydı Mirhan. Gelsin. Dünyaya göre dış gezegenlerden ilkinin Arapça kökenli adıdır. M. Hop!
Merkür.
Merkür Arapça değil. Güzelsiniz. M ile başlıyor. Mars, Mars. Mars'ın diğer adı. Çıkmaz mı? Beşi indirdim dörde. Mars'ın diğer adı. Hop!
Merkür.
Merkür biraz önce söylediler ya. Aynı zamanda bu bakın beş harfli. Beş harfli. Nasıl bitiyor mesela? Mesih der gibi. Hop!
Merih.
Merih orası. Üç puan değerinde. otuz sekiz yaptınız yahu. Bizim oraların plakası. Dur bakalım. Ne harfi? Orada bir şeyler vardır. Orada sizin sekizi iki basamaklı puanları yükseltecek illa bir şeyler vardır. beş puan değerinde. Nasıl sorduk efendim? Hı. İstenilen şekilde olan, düzene ve kurallara uygun olan ne?
Nizami.
Nizami diyorlar. Bir artık yol döşemeye başladı. Sonrasında herhalde o yolun üzerinde hız yapacak kendileri. İlla ki bir yerde ayağı sürçecek. Gelsin. Omsun ömsün. dört puan değerindesin. Demek ki o. Hemen okun. Yeraltı veya üstünde cevher çıkarılan yer. O. Ha!
Ocak.
İşte bu kadar. dört puan daha. on iki yakaladık. Bu atılganlığı bekliyorum hocam. Daha hiçbir şey bitmedi. Buradan dönerse de efsane bir dönüş olur. Açıkça söyleyeyim. Dönüyor. dört puan değerinde nasıl soruluyor? Demiş ki siyah inci lakaplı Brezilyalı efsanevi futbolcu. Erken basıyorsunuz, erken basıyorsunuz. P!
Pele.
Pele dört puan değerinde. on iki on altı yaptılar. yirmiyi görelim, yirmiyi görelim. Alt kata öyle inelim. R harfinin zarı geliyor efendim. Geldiği gibi de dönüyor. R harfinden huzurlarınıza dört puanlık bir soru geliyor. Sonunda bir yoksunluk eki var. Okuyalım. Demiş ki izin ve müsaade belgesi çıkarılmamış. R.
Ruhsatsız.
Ruhsatsız dediler. İşte burada atılım bekliyorum sizden. Atılmıyorsunuz. <laughs> Buyurun bakalım. Alt kata indik yirmiyi görmeden. Artık altılar beşler çok çıkacak karşınıza. Son şansımız hocam. Haydi Hüseyin Bey. altı puan. Çok güzel. Nasıl sorduk? Oo, kırsal bir kelime. Boynuzu ile vurmak. S.
Şu kadarını söyleyeyim. Mekmak diye bitiyor. Yarısı mastar. Boynuzlu hayvanlar için, boğalar için daha çok. Koç için de kullanılıyor mu hiç?
Ya biliyordum da.
Yok, koç için tostlama kullanılıyor. Ama büyükbaş hayvan için S ile başlayan bu kelimeyi kullanıyorlar. Altıyı indirdim beşe. Yarısı mastar demiştim. O yüzden hiç uğraştırmak istemiyorum arka kısımda sizi. Süslü der gibi başlıyor. Hadi.
Süsmek.
Süsmek, boynuzuyla vurmak demek. Nerede ihtiyacınız olur bilmiyorum ama lazım olan kelime oydu efendim.
Hiç duymamıştım.
Bir daha da unutmazsınız bence. <laughs> Hadi bakalım şey harfi göster kendini. Altı puanmış yine. Okuyalım. Diyor ki futbolda topu karşı takımın kalecisinin üzerinden aşırtma. Şe. Kaçmamalı bunlar. Kaçmamalı bunlar.
Yok bende.
Altıyı indirdim beşe. İçim kan ağlıyor bu noktada. Hop.
Şişirmek.
Şişirmek değil. Batı kökenli bir kelime bu. Yanılmıyorsam dilimize Fransızcadan girmiş. Nasıl başlıyor? Ün der gibi, şan der gibi. Hı? Topu kalecinin üzerinden aşırtma. Yok, uğramamış daha önce size. Nasıl bitiyor? Kel der gibi. Araya yapıştırın bir tane harf. Üç puan.
Şankel.
Şan, şankel.
Kel. K. Şantel.
Öyle bir şey. Yumuşatın onu.
T'yi mi yumuşatayım?
Evet. Hop.
Şansel.
Şansel. Şansal büyük A vardı.
Evet.
Ona sorsak bak pat diye cevap.
Şanyel.
Ne?
Şanyel.
Şanyel de değil. T'yi yumuşatın dedim ben size. Nerelere? Y'lere gittiniz. T yumuşadığı zaman ne olur?
Şampel.
P mi olur? T yumuşayınca P olmaz. Hı? Buradan kimseye puan veremedik. Görelim bakalım neymiş.
Şanel.
Şandeldi yahu. Hiç mi uğramamıştı hocam, Hüseyin hocam?
Bunu da duymadım.
Tüh. Gelsin bakalım yenisi. Kaçırdık zannediyorum artık treni. T harfinden geliyor. Bakalım kaç puan getiriyor. Dört puanlık bir soruymuş. Okuyalım. Çalgı orağı, çalkı da derler. Biraz böyle orağın büyükçesi. T. Nedir o?
Tef.
Tef. Değil. Şu orak dediğimiz hani böyle otları kesmek için, ne bileyim buğday, başak onları kesmek için kullanılan bir alet ya.
Tırmık.
Tırmık da değil. Tırmık da otları çekmek için kullanılır.
Tırpan.
Tırpan bizim aradığımız o işte.
dört puanı kazandırdı. Sizin peteği yirmiye ulaştırdı ama sonrasında dört tane altı gelse bile yetişmeyecek galiba hocam. Canımız sağ olsun. Buyurun yavaş yavaş cevaplarını veriverelim. Dönsün zarlar. Demiş ki dört puan değerindeyim. Hemen okurum. Bir yerden bir yere gidiş geliş. U. Nedir?
Ulaşım.
Ulaşımdır. dört puan değerinde. yirmi yirmi dört yaptı. Şimdi yenisi geliyor. Bu seferki de V harfiyle başlıyor. Dönsün zarı. V harfinden üç puanlık soru. Aynı zamanda bir erkek ismi. Okurum onu. Demiş ki eski Roma'nın ateş ve yanardağ tanrısından gelen erkek adı V. İşin içerisinde yanardağ varsa Volkan'dır o.
Volkan.
üç puan da oradan. elli bir oldu elli dört. Bu da sondan bir önceki sorudur. Y harfiyle başlar cevabı. Ve demiş ki üç puan değerindeyim. Hemen okurum. Gayet iyi bildiğimiz bir şey. Yapılmaması istenmiş olan memnu, haram. Y.
Yasak.
Yasak. üç puan daha. altmış yaptırmayın. altmış yaptırmayın efendim. yirminin üzerine, yirmi dördün üzerine bir şeyler koyalım. Buyurun son soru son cevap. üç puan mı? Hemen okurum. Ölmez ağaç. Z. Hop hop.
Zeytin.
Vermedik size onu. yirmi yedinin üzerine üç koyduk, şereflendirdik. Ama siz de altmışın kapısını çalmışsınız vallahi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Birazdan karşınıza çıkacak olan hanımefendi de altmış birlere kadar uzanmıştı efendim. İki hanım karşı karşıya geleceksiniz. Finali öyle eda edeceğiz. Ama ben öncelikle Hüseyin Bey'e bir alkış rica ediyorum. Bir de kendisine.
Teşekkür ederim.
Bugün hatırası olsun diye bu kitabı takdim ediyorum. Bu sefer olmadı hocam. Bir dahaki sefere ne olur etrafa haber verin. Onların uğrunu toplayın, öyle gelin.
Kesin öyle oluyor. <laughs> Tamam inşallah.
Tamam mı? Bir de kocaman alkış verelim mi kazanana?
Teşekkür ederim.
Gülsüm Hanım. Harikaydınız.